Geçen sene başım ağrıyor diye gittim, iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Ha, niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini? Ya Ahmet çok özür dilerim ya.
Ayrıca Çanakkale Savaşı değil, Çanakkale Zaferi'dir. Onu da yazın bir kalem kenara.
Nurdan'ın ve İbo'nun yaptığı en güzel yemek nedir? Süre bitiyor.
Seninki okunmuyor.
Okunmuyor değil, yok.
Aşkım üzgünüm.
Açılırsanız beyaz üçlük dörtlük yapar adama.
Estağfurullah.
O yüzden <laughs> Tamam.
Ama açıl biraz, açıl biraz açıl. Ben mesela şöyle bir soruyla başlayayım. Beni neden düğüne davet etmedin?
Tamam, sor.
Yakışıklı olduğun kadar gıcıkmışsın da.
Pardon da ben hiç gıcık değilimdir.
Ben de yakışıklı olduğun kadar dedim zaten.
Ben başlarken iş yani bana dedi ki 500 bölüm. Ben de aynen böyle güldüm.
Bu fani dünyaya tek geldik, tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz demiş.
Bu önemli bir şeydir sahnede. bir Tane mal ortada durur ama arkayı seyirci hiç görmez.
Çok önemli.
Hep o mala bakar.
Şu an bakıyorum siz tam ortada oturuyorsunuz.
Arkadaşım normal selam verdirsene.
Normal.
Bana girme. Çocuğa selam verdir.
Ama normal deyince maldan bir tek siz geldiniz aklıma, o yüzden.
Patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
Patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, patronla görüşecektim ben, yönetmeniniz.
Ben yapar erken bitiririm, sen mal gibi bir saat sonra gelirsen buz gibi olur pizza.
Arkadaşım.
Evet.
Peki üstüne kapağı, çocuk üstüne oturunca ezilmesin diye kapakla pizza arasına bir şey koyuyor musunuz?
Yok ama aileye eğitim veriyor. Çocuğu pizzaya oturtmayın diye.
Cem dedin aklıma geldi. Evde kullanmadığı espriler varmış Beyazıt'a versene dedi.
Abi merak ettik, okusana ya.
Bir gün programı alırsam kendisine yaparım.
Buraya hiç gelmedi mi?
Bakıyorum bayağı da ilgilisin bu sektöre. Reklamları takip ediyorsun.
Allah Allah. Sen tıraş bıçağı reklamı çıktığı zaman kanalı mı değiştiriyorsun?
Ay ne alaka?
Ya doğru tabii ya, sen de haklısın. Bıyık hepimizin ortak problemi.
Bu kadar.